Suluca Karahöyük'ün eteğindeki Çamaşır Kaya'nın önündeyiz. Suluca Karahöyük, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin güvercin donunda indiği tepe olarak bilinmektedir ve Hacı Bektaş'ın eski ismi Suluca Karahöyük olarak biliniyor. Ve Suluca Karahöyük'ün aşağısında çoğu insanın bilmediği bir Çamaşır Kaya var. Hünkar e, buradayken dervişlerle birlikte yanındaki dervişler diyor ki hünkârımıza, hünkârım üzerinizdeki hırkanızı, giysilerinizi yıkayalım diyor. Hünkâr da çıkarıyor ve kendisi biraz mahcup kalaraktan utanıyor ve bir kayaya sığınıyor ve e, kayaya da bir işaret olaraktan silüeti çıkıyor. Ve bu yıllarca bu kaya Çamaşır Kayası olarak biliniyor ve Japonya'dan arkadaşımız İmajo da Çamaşır Kaya'nın önünde bir hatıra kalması babıyla bize bir e, deyiş okuyacak Teslim Abdal'dan. Tabi e, burada sivrisinekler de var. E, zaman zaman İmajo'yu rahatsız edebilir. <laughs> Hareketlerinden dolayı da şimdiden affola diyoruz ve İmajo'yu dinliyoruz.
Seherde bir bağ girdim, seherde bir bağ girdim. Ne bağ duydu ne babancı, Erzurum gülerim derdim. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı. Bağın kapısını açtım, bağın kapısını açtım. Sandım ki cennete düştüm, yar ile serhan buluştum. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı. Seherin bülbülü öttü, seherin bülbülü öttü, öttü de murada yetti. Teslim abdal yükün taştı, ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı.